Efendim, Les Ambassadors Otel'de bugün çok güzel bir konferans gerçekleşti. Gerçekten dinleyenler açısından, katılanlar açısından son derece önemli bilgiler verildi. Konferans bitti, gala yemeği de bitti ama biz birazcık daha içeriğini, detayını öğrenmek istiyoruz. Çünkü e, Türkiye'den çok ağır misafirler geldi. Bugün konularında uzman insanlar e, buradaki meslektaşlarına e, konularla ilgili bilgiler aktarlar. Sizleri öncelikle bir tanıyalım.
E, Mahur Pakalın ben, eczacıyım. Ortalama otuz senedir aktif olarak eczacılık yapmaktayım. Aynı zamanda yirmi senedir de eczaneyle beraber gel-, yürüttüğüm bir, e, güzellik salonum var. E, üç sene kadar öncesine bu, e, kozmetik ürünleri geliştirip, e, aktif olarak onları ko-, klinikte kullandık. Ondan sonra da, e, piyasaya çıkış şekliyle, e, bir buçuk sene öncesinde, e, piyasamıza sunduk. Ondan sonra
Bunlar tamamen siz mi geliş, yani Türkiye'de mi geliştirildi?
tamamen Türkiye'de gelişti. Biz geliştik. Formülasyonlarını biz yaptık. Ege Üniversitesi ile beraber, danışman hocalarımızla beraber gerçekleştirdik. Temiz içerikli dermokozmetik ürünler olup cilt sağlığını bozmadan cilt sağlığını daha iyiye taşımak adına hazırladığımız içeriklerdir bunlar. E, bu bağlamda çalıştık ve ilk Basic Line'ı toplam yedi üründe gerçekleştirdik.
Türkiye'de ilgi nasıl? Kıbrıs'ta ilgi nasıl?
Valla Türkiye'de de ilgi de güzel, Kıbrıs'taki ilgi de güzel. E, doktor çalışıyoruz öncelikle. Medikal çalıştığımız için doktorlara, e, bu ürünlerin etki mekanizmaları hakkında bilgi veriyoruz. Dolayısıyla onlar da kullanacak, e, yerlerini, hastalarını reçete ediyorlar. Bu çok önemli bir eczacılık için olması gereken bir ayak. Arkasından eczanelerde ürünlerimiz bulunuyor. Aynı zamanda bizim, e, kendi, e, kliniğimizde yapmış olduğumuz bakımlarla vardığımız sonuçlarda, e, Meltem Hocam'la paylaştığımızda klinik bakımlarında da güzel sonuçlar alacağımızı öngördüğümüz için, e, hep beraber çalışmaya başladık. Dolayısıyla güzel, hem klinikte güzel sonuçlar alıyoruz hem ev kullanımında güzel sonuçlar alıyoruz.
Şimdi hocam takdir ederseniz bu piyasa artık çok hareketli bir piyasa. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de pek çok insanın e, bu tür salonlar açtığını ama sonrasından görüyoruz işte botokslar yapılıyor, e, istenilen sonuçlar çıkmıyor, başka başka şeyler yapılıyor, ürünler kullanılıyor. Çok daha e, deforme oluyor insanların yüzleri, ciltleri. Hatta çok daha ciddi sağlık sorunlarına kadar gidiyor. İzleyenlere tavsiye olacak şekilde ne, nasıl önerirsiniz? Yani doğru ile yanlışı nasıl ayıracak insanlar?
Aslında bunun çok da doğru ve yanlışı yok. Tamamen doktor kontrolünde yapılması gereken dolgu ve botokslar, e, tabii ki kişinin isteği doğrultusunda ve doktorun, e, deneyimi doğrultusunda yapılacak işlemler. Yani bunların, e, alternatifi yok. Bu, o işte onda büyük bir sıkıntı olur.
Ama doktor olmayanlar da yapıyor.
Çünkü, e, yüz anatomisi o kadar hassastır ki hangi kasa hangi, e, damara geleceği belli olmaz ve istenmeyen etkiler gerçekleşebilir. Göz kapağını kaldırayım derken botoksta göz kapağı düşebiliyor. Bu da, e, istenmeyen yan etkiler. O yüzden mutlaka bir doktor kontrolünde olması gerekir bunların. Gelelim dermokozmetik ürünlerin kullanılmasına. Doğru, bir sürü dermokozmetik ürün var. Bir sürü marka var. Biz özellikle Türkiye'de ürettiğimiz için ve kendimiz ürettiğimiz için daha temiz ortam, daha temiz içerikle beraber üretip E, iyiye odaklanmaya çalışıyoruz. Yani az ve öz maddeyle içerik olarak, e, iyi sonuç alabileceğimiz, e, ürünler ve kremler geliştirmek üzere hedeflendik. Bundan sonraki zaten Ar G E çalışmalarımız da bu yönde. Ar G E'ye dayalı üretim yaptığımız için üniversite kapsamında çalışıyoruz. Bu da bize çok büyük bir artı getiriyor.
Peki biraz da Meltem Hanım'a soralım bakalım. Kıbrıs'ta bu işler nasıl gidiyor? Evet.
otuz yıldır Kıbrıs'ta kozmetik alanında e, hem güzellik salonu olarak, eğitim olarak, ticaret olarak hizmet vermekteyiz. Bine yakın öğrenci mezun ettik. E, çok güzel sorular sordunuz Mahur Hocama. Ben birazcık onlara da açıklık <laughs> vermek istiyorum. Artık kişiler gidecekleri adresi, gidecekleri kişileri çok iyi araştırıp e, gitmelerini tavsiye ediyorum.
Yani mesela Girne'de yaşıyoruz. Siz de biz de biliyorsunuz. Bir sürü her gün bir yer açılıyor. Ama hakikaten farklı şeyler de duyuyoruz.
Ama ben
Yani görüyoruz da.
çok haklısınız, çok doğru. Herkes çok iyi araştırıp e, doğru adreste, doğru kişilerden hizmet almaları gerektiğine inanıyorum. Yani her duyduğumuza değil, e, doğru adrese gitmeleri gerektiğine inananlardanım.
Harun bir şeyin altını çizdi. Mutlaka diyor doktor kontrolünde.
Mutlaka doktor kontrolünde olması gereken işlemler doktorda olacak. Evet.
Peki. Ürünlere nasıl ulaşacak insanlar? Onu nasıl yapacağız? Şimdi bu röportajı izleyenler sizin e, ürünlere nasıl ulaşacak?
Ee, eczanelerde doktor tavsiyesiyle olacak, ulaşabilirler. Aynı zamanda bazı seriler, daha yumuşak seriler salonlarda, medikal estetik e, cilt bakım terapistlerinde ürüne ulaşabilirler.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin diyelim.
Çok mersi.